Selamlar millet, hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam edelim. Gelin önceki bölümlerde ne olmuş bir özet geçelim. Üstte gördüğünüz harfler arkadaşlar, her MSP kullanıcısının bir ID'si, bir kimliği olur. Burada da Petrus34 teorimize göre ecocharry'nin ID'sini buraya yazmış. Lakin bildiğim tek bir şey var. Gördüğünüz gibi yanda 31 tane beğeni almış mesela, 17 tane beğeni almış, 52 tane, 13 tane, 39 tane beğeni almış. Ziyaretçi defterine bir sürü kişi yazı yazmış ve bu kadar insan bunu görürken neden hala sıfır görüntülenme biraz insanı ürkütüyor açıkçası. Az önce bahsettiğim gibi burada da diğer başka kullanıcıların ID'lerini vermiş. Şöyle göstereyim size. Şöyle bir cümle çıkıyor karşımıza. Bunu da kopyalayalım. Kapatalım. Çevirelim buraya. Latince'ye gelelim ve buraya yapıştıralım ve karşımıza böyle bir şey çıkıyor. Oh, kötü olması bekleniyor. Yani burada da Latince bir dilde Petrus'a selam veriyordu Ekokbis. Pek size artık oyuna girmenizi önermiyorum. Şöyle önermiyorum. Şimdi bildiğiniz gibi kullanıcı ID'lerini paylaşmaya başladı ve bu biraz tehlikeli. Sonuçta siz Moviestarplanet'e girerken kullanıcı ID'niz, yani aslında IP'nizle giriyorsunuz ve kullanıcı ID'lerine erişen bir insan büyük ihtimalle IP'lere de erişmiştir diye umuyorum. Petrus34'ün artık profili güncel ve artık sıfır görüntülenme değil. Şu saatten itibaren 5146 görüntülenme. Petrus, Pesselum Osti Aperio Enim Futures yazan bir durum paylaştı. Türkçesi ise özellikleri açtım anlamına geliyor. <clears throat> Bunun üzerine Petrus34'ün artık profili güncel ve artık sıfır görüntülenme değil, 5146 görüntülenme olarak gözüküyor. Bunu kendi kasıtlı bir şekilde yaptığını görüyoruz ve neden bunu yaptığı hala sırrını saklıyor. Özellikle son zamanlarda açılan birçok hesabında sıfır görüntülenme olduğunu görüyoruz. Sizce bu bir oyun bug'ı mı? Ama görünen o ki Petrus kendi görüntülenmesini ve profilini kontrol edebiliyor. Belki bir gün Petrus'un profilini tekrardan sıfır görüntülenme veya 100.000 görüntülenme olarak görebiliriz. Peki ya özellikleri açtım derken başka hangi özellikten bahsediyor olabilir ki?
Şu anda bizim tarafımızdan bir şey göremiyor olabiliriz. İleriki zamanlarda yaptıklarını belli edeceğini umuyoruz ve devam ediyoruz. Petrus bu durumu attıktan sonra insanlara null yani boş anlamına gelen mesajlar attı. Genelde bu tür null yazılı mesajlar bir hatadan kaynaklı olarak insanlara yollanır. Ama burada sanki Petrus kasıtlı olarak göndermiş gibi duruyor. Bizim önerimiz, eğer Petrus tarafından bunun gibi veya herhangi bir mesaj alırsanız mesaja tıklamamanız olacaktır. Çünkü geçen videoda da dediğimiz gibi IP adresleriniz kullanıcı ID'lerinize bağlı. Ve bu kullanıcı ID'leri sizin MSP'de her bir hareketinizi kaydediyor. Petrus34'ün de bu kullanıcı ID'lerine ulaşabildiğini, hatta ve hatta hacklediği kullanıcı ID'lerini durumunda ve biyografisinde paylaştığını göz önüne alarak asla ve asla attığı mesajlara cevap vermememiz gerekiyor. Bu sayede hiç değilse güvenliğimizi bir tık daha riske atmıyoruz. Hatırlatma. IP adresleriniz bilgisayar kimliği olduğu ve tehlikeli insanların elinde olduğu sürece gerçek hayatta da tehlikeye girebileceğimizi unutmayalım. Sırada o çok merak ettiğiniz Pixie Star'ın durumunda yazan o yabancı yazılar. Birkaç gün önce Pixie Star İsviçre dilinde durumunu güncelledi. En başta bunun bir hata olduğunu düşündük ve önemsemedik. Ama sonra asıl gerçek ortaya çıktı. Bazı insanlarda Pixie Star gözükmemeye başladı. İnsanlar onu artık aratarak bulamıyorlardı. Zack Sky'ın yakın arkadaşlarından bulamıyorlardı. Ve daha da kötüsü, bunun üzerine Petrus'un yazdığı durum. Gören herkesi telaşa düşürdü ve tekrardan büyük bir korku sağladı oyunculara. Bundan önce ecocharry'nin kullanıcı ID'sini paylaşarak banlanan hesabını açtığını iddia eden Petrus34 bu sefer ise Pixie Star'ın kullanıcı ID'sini paylaştı. Videoyu editlerken aklıma şöyle bir şey geldi. Eğer Pixie Star'ı hacklediyse Petrus belki de ecocharry'i de hacklemiştir. Biz hep arkadaşı olarak gördük ama eğer Pixie Star'ı hacklediyse aynı durumu ecocharry için de paylaşmıştı. Belki de hiç arkadaş değillerdi ve ecocharry'nin hesabını da hacklemiştir, kim bilir.
Nasıl bir hacker bu kadar şey yapabiliyordu ki? Hesaplarımız, IP adreslerimiz, tüm bilgilerimiz hepsi belki de Petrus34'ün elinde. Bunun önüne bir an önce geçmemiz gerekiyor. Umalım ki MSP yetkilileri en yakın zamanda bunun çaresine bakarlar. Oyunu sevdiğim için değil, 7 yıllık tüm bilgilerimin elinde olduğu için ben de çok korkuyorum açıkçası. Dün akşam saatlerinde Petrus34 bir artbook paylaştı. Artbook'un ismi Inveniate, yani Türkçesi bulmak anlamına gelen bu artbook'ta sayılar ve rakamlar yer alıyordu. Bu videoyu saat gece 4.30'da hazırlıyorum ve size şunu söyleyebilirim ki yaklaşık 4 saattir bu artbook'u çözmek için uğraşıyoruz. Her şeyi bir yana bıraktık ve ekibimle tek odak noktamız bu artbook oldu. Çünkü daha önce dediğim gibi en ufak ayrıntı, detay bizim için çok önemli. Bu yüzden önemsememek bizim için büyük bir hata olur. Ama ve lakin her şeyi bulamayız. Biz dedektif değiliz ve bu işi gönüllü olarak ayrıca insanları bilinçlendirmek adına yapıyoruz. Ekibim adına bu artbook'un sırrını en yakın zamanda çözmeyi umuyorum. Bu zamanda lütfen siz de bize yardımcı olun ve gelin hep birlikte bu artbook'un sırrını çözelim. Siz de araştırın, siz de kelimeleri ve şifreleri bulmaya çalışın ve benimle paylaşın. Bana en iyi şekilde Instagram xMetk adresinden ulaşabilirsiniz. Bulduğunuz en ufak ayrıntıyı bile bana gönderebilirsiniz ki biz de bu olayı çözmek için bir adım daha atmış olalım. Şimdilik buraya kadar, sağlıcakla ve güvende kalmanız dileğiyle.